Ne yapıyorsun burada? Onlar ne?
Gizli saklı yapacaktım da.
Neyi?
Uzun hikaye. De. Neyse sen artık yabancı sayılmazsın. Ablamın eşyaları bunlar. Onları atıyorum azar azar.
Ablanın kıyafetlerini atıyorsun. Niye?
Çünkü hepsi çok eski. Anneme ait şeyler. Onun böyle bir huyu var da. Annemin ölümünü kabullenemedi. Bitmeyen bir yas gibi düşün. Doktor da bunu önerdi. Eğer o atamıyorsa siz belli etmeden azar azar atın dedi. Eğer gözünün önünden kaybolursa zamanla azaldıkça o da unutur dedi.
Bu saatte.
E tabii. Anca uyurken işte. Yoksa nasıl gireyim odasına?
Hı.
Beni bunları atarken görse kıyameti koparır.
Hı. Böyle çok da eski görünmüyorlar aslında. Versene bir bakayım, bayağı retro bu ara moda.
Yok Esra, bunları atmam lazım. Başkasının üstünde görmemesi gerek. Dediğim gibi amaç ona eskiyi unutturmak.
Anladım.
Neyse sen geç beni. Sen ne yapıyorsun dışarıda? Buralar çok da tekin değildir bu saatlerde.
Onu fark ettim.
Seni böyle takım elbise dışında başka bir stille görmek de bayağı enteresanmış.
Tedbir diyelim. Ablama yakalanmamak için. Hayırdır ya? Sen beni baya baya sorguya çekiyorsun ha?
<laughs> Estağfurullah, yok. Yok, ben sadece anlamaya çalışıyorum. Yani düşünsene, gecenin bir vakti elinde kadın kıyafetleriyle seni burada böyle görmek bayağı değişik geldi.
Az önce açıkladım ya sebebini. Hala mı değişik geliyor?
Pardon ya. Pardon. Sen işine devam et. Aynen, ben seni bölmeyeyim. İnci'nin haberi var mı bundan?
Ablamın durumunu biliyor. Evet.
Hı.
Biz evliyiz ya. Eşler birbirlerinden pek saklamazlar böyle şeyleri.
Doğru. Gizlemek zorunda olmadığın bir şey yoksa neden gizleyesin ki? Zaten yani, değil mi?
Sen nereye? Bırakayım istersen, yürüme.
Yok, ben giderim eve.
Bir sorun varsa yardımcı olayım.
Ee, bir arkadaşımla ufak bir tartıştık, bir şey yok. Yarın hallederim ben.
Cüneyt mi o arkadaşın?
Cüneyt'le aramızda öyle sandığın gibi bir şey yok. Bitti o iş.
Beni ilgilendirmez tabii. Ama Esat'ın aklı karışıyor böyle olunca.
Nasıl olunca?
Sen bu arkadaşlık kavramıyla ilgili net değilsin yani. Esat da arkadaşın, Cüneyt de arkadaşın.
O kadar haklısın ki. Ama maalesef seni hiç ilgilendirmez.
Fazla merak iyi değildir diyorsun.
Yok, onu sen diyorsun. Neyse ben gideyim ya. Zaten saat de geç oldu. Hı? Senin de işin bittiyse istiyorsan gidelim beraber.
Yok. Benim atacaklarım var. Onları halledeceğim.
Hı. Umarım o zaman yakalanmazsın. Ablana yani.
Eyvallah.
Han.
Beladan başka bir şey değilsin Ceylan.
Hah.
Yarım saat oldu be bacım. Az daha gidiyordum.
Tamam kusura bakma abi, özür dilerim. Ee, biz bindiğimiz yere geri döneceğiz.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl, iyi uyudun mu?
Deliksiz uyudum.
Güzel, çok güzel.
Sen?
Ben pek iyi uyuyamadım. Yani uyku tutmadı. Ben de erkenden kalktım. Karımı şöyle güzel bir güne başlatayım dedim. Kruvasan sever misin?
Severim. Niye uyku tutmadı?
Hala inanamadığım için galiba.
Ne?
Burada bu evde birlikte yaşadığımıza. Suçlu gibi kimseden kaçmadan beraber uyuyup uyandığımıza.
Zaten seni izlemek böyle rüya gibi. İnsan uyumak istemiyor.
Ya yumurta yok tabii. Değil mi? Ne yapsak ya, piknik tüpü falan mı alsak şuraya? Gerçi kendi kahvaltımızı yapmamıza izin var mı, sordun mu?
Eğer o yumurtaları dört kere sabunlayıp yıkamayacaksan mümkün değil. O piknik tüpüyle patlatır bizi. İnci,
Efendim?
benim sana dün geceyle ilgili anlatmam gereken bir şey var.